Hepinize merhaba. Bugünkü konumuz bu karantina günlerinde virüs salgınlığının yaşandığı, yani pandeminin yaşandığı şu günlerde dışarı çıkmamızı daha az seviyelere indirecek malzemeler nelerdir, ürünler nelerdir? Bunları size anlatacağım ve açıklamaya çalışacağım. Malum dışarı çıkmıyoruz. Bazı illerde il değişiklikleri bile yasak. Yani o ilden çıkamıyorsunuz, o ile giremiyorsunuz. Hastalık dolayısıyla yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü şu anda sokağa çıkamıyor. Yani kesinlikle yasaklandı ama çıkanlar var. Dolayısıyla evimizde daha çok vakit geçiriyoruz. Daha çok zaman harcıyoruz ve alışverişlerimizi, çoğu ihtiyaçlarımızı internet üzerinden, sanal market üzerinden karşılamaya çalışıyoruz. Ama bazı şeyler var ki bizi çıkmaya zorluyor. Bir su almak için ya da evimize su getirmek için, evinde hala tüp kullananlar için tüp, ekmek, yani bazı şeyler var mecburen bizi çıkarıyor dışarı. Ya da işte bankada bir işimiz oluyor, P T T'de bir işimiz oluyor. Bu gibi durumlarda hani bu pandemi döneminde evimizde kaldıysak neler almalıyız? Yani önlemlerimiz neler olmalı? Bunlardan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Ben evimde bazı ürünleri zamanında almıştım. Şu anda gerçekten çok işime yarıyorlar. Bunlardan ilki ekmek yapma makinesi. Ben bunu bir buçuk iki yıl önce aldım. İyi ki de almışım. Zamanında dört yüz liraya aldığım ürün şu anda üç bin lira. dört bin beş bine kadar da çıkıyor. Yani iki bin liranın altında ürün yok. Bu Moulinex marka. Ekmeğimi ben evimde bununla yapıyorum. Bununla ilgili de bir video çektim ben. Gayet detaylı, anlaşılır, anlatımı güzel bir video çektim. Zaten internette çok fazla kaynak yok. Ürün var fakat kullanıcılarla ilgili çok fazla kaynak yok. Bulamadım. Türkçe özellikle çok sığ. üç saatte malzemelerini koyduktan sonra ekmeğim hazır. Bunlar ne? Un, tuz, şeker, yağ, süt tozu katabilirsiniz. Su koyuyorsunuz, kendisi karıştırıyor ve ekmeğinizi hazır ediyor. Reçel de yapabiliyorsunuz. Ekmek almak için dışarı çıkmam artık söz konusu değil. Bunu da ekmeğimi evimde yapabiliyorum. Bir diğeri ise arkadaşlar otomatik sıvı sabunluk. Şimdi iş yerlerinde çalışıyorsanız kesinlikle manuel sabunlukları kullanmayın bence. Buna geçin. Evinizde de bunu kullanın. Çünkü dışarı gittiniz geldiniz elinizi yıkayacaksınız. Manuel sabunluk varsa veya normal basmalı sabunluk, elinizi değiyorsunuz, yıkıyorsunuz ve o elinizin mikrobu orada kalıyor. Diğer yaşayan kişi, yani çok titiz hijyenik bir insan değilse, hijyen kurallarına çok dikkat etmiyorsa o kişi oraya elini değerek virüsle temas edebilir ve dolayısıyla kendi hasta olur, sizi de hasta eder. Böyle bir şey lazım. Sensörlü bu. Kesinlikle temas etmeden kullanabiliyorsunuz. Çok da uzun süre sabunlu koyduktan sonra kullanıyorsunuz. Şu anda ucuz bir ürün. Yani elli lirayla yetmiş lira fiyat aralığında bunu bulabilirsiniz. Daha pahalıları da var. Pille çalışıyor. Bunun da yine kanalımda tanıtımı mevcut. Bazı arkadaşlar bunun tanıtımı altına yorumlara yazmışlar. İşte zaten elini yıkıyorsun.
Hadi musluğu ne yapacaksın? Ya şimdi evet zaten elimi yıkıyorum. Ama evde bir kişi yaşamıyorsun ki ya da iş yerinde. Yani sen kendini hastalıktan koruyorsun ama yanındaki koruyamadığı için sen yine hasta oluyorsun. Yani bu sabunlukla geçen bir hastalık değil ki. Yani mantığı anlayın diye anlatıyorum. O yüzden sokağa çıkma yasağı var. Sen kendini ne kadar korursan koru, hijyen kurallarına dikkat et ama başkası bu kurallara dikkat etmezse o hastalığı sana öksürükle, tükürükle, temas ile bulaştırabilir. O yüzden bu da bence gerekli bir ürün. Bir diğer ürünümüz ateş ölçer. Bunlar da zamanında kimse bakmıyordu yüzüne. otuz lira, kırk lira, elli lira, hadi yüz lira fiyattan satılıyorlardı kalitelileri. Şu anda yüz elli liraya bulamıyorsunuz. Yani iki yüz liradan fiyatlar dört yüz beş yüze kadar da çıkıyor. Uçmuş vaziyette. Ateş ölçer adı üzerinde ateşinizi ölçüyorsunuz. Verilerinizi, vital bulgularınızın ateş kısmını kontrol ediyorsunuz. Mesela ben ölçeyim. otuz altı nokta altı derece ateşim var. Gayet de kullanışlı bir ürün. Temas etmiyorsunuz. Yani çocuğunuzun ateşini ölçeceksiniz, eşinizin ateşini ölçeceksiniz. Temasa gerek yok. Basıyorsunuz, ölçüyor. Bununla ilgili de bir video çekeceğim için de açacağım. Bir diğer şey kolonya. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Şimdi kolonyalarla ilgili de anlatacağım şeyler var. seksen derece olması gerektiği, yetmiş derece ve yukarı dereceye sahip kolonyaların virüs üzerinde etkili olduğu açıklandı. E bunu etkili olan sebep ne? İçinde kullanılan etil alkol virüsleri öldürüyor. Bazı kolonyaların üzerinde dereceleri yazmıyor. Mesela bu seksen derece Tariş yazmışlar. Bunda yazmıyor Eyüp Sabri. Eyüp Sabri'nin bazı ürünlerinde yok gerçekten. Hiçbir yerinde yazmıyor. Buna yazmışlar. Zeytin kolonyası yetmiş derece. Şimdi ben bunu biraz araştırdım. Bu yazmayanların işte altmış yetmiş derece kolonya olduğunu öğrendim ama kesin emin değilim. Ha etkisiz mi? Hayır, etkili. Sonuçta bunlarda da etil alkol var. Biraz daha yoğun sıkmanız gerekebilir. Ya da etkisi azdır ama etkili. Bir elimizi yüzümüzü bu kolonyayla şöyle güzelce elimize damlatıp dezenfekte etmemiz gerekebilir. Bu da evde olması gereken şeylerden. Dışarı çıkacağımız zaman kullanacağımız maske. Bu maskelerle ilgili bir açıklama yapıldı. altı gün virüs üzerinde yaşıyor. Yani maskeyi kullandınız, geldiniz, atacaksınız. Ya maske bulamıyorum diyorsanız da bir yerde bunu altı gün bekleteceksiniz. Sonra kullanacaksınız. Bu maskelerle ilgili de abuk subuk paylaşımlar var. Donundan maske yapanlar var. Tişörtünden maske yapanlar var. Yani adam donunu çıkarıyor, hiçbir şey dikmeden, sökmeden oturuyor, maske olarak takıyor kafasına. Yani böyle şeylere girişmeyin, gerek yok. Bir de maskelerde önemli bir husus, şu kısmında tel olması lazım. Bakın telli bu. Şimdi siz telsiz maske kullandığınızda bunu yüzünüze kapattığınızda buralar açıkta kalıyor. Tel olduğunda bunu bükerek burnunuzun şeklini alıyor ve sizi virüslerden daha iyi koruyor. Maske de önemli.
Sonraki eldiven. Non-steril eldiven. Small, large, X large, medium diye elinize göre boyutları var. Bunlar bence daha etkili. Şu pastacı eldiveni gibi olanlar var. Onları ben tavsiye etmiyorum. Çünkü delikli onlar. Hava alıyorlar. Dışarıda bunları kullanmak daha mantıklı. Ve ucuzdu bunlar ama şu an fiyatları ne durumda bilmiyorum ama artmıştır. Bir kutu eldivende yüz tane oluyor. Hani kırk elli lira gibi bir fiyattan alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Sizi uzun bir süre idare eder. Bu eldivenleri de kullandıktan sonra atıyorsunuz. Bekleteyim üç gün sonra tekrar kullanayım, yok. Zaten yapısı lastik. Hem size zarar verir hem de virüs üzerinde tutunur uzun süre. Sıkıntılar oluşur. Atıyorsunuz işiniz bitince. Bir diğeri arkadaşlar, biz havluları bıraktık. Kağıt havlulara geçtik. Banyomuzda her yerde bunu kullanıyoruz. Çünkü elimizi siliyoruz. Bazen elimiz kolumuz değiyor girerken çıkarken. En temizi bu. Bu da bence gerekli, olması gerekenlerden birisi kağıt havlu. Su arıtma cihazım var. Şu an buraya çıkaramadım. Su arıtma cihazı da dışarıdan su söylemenizi engelliyor. Yani suyunuzu kendiniz evde arıtıyorsunuz. Ben yedi filtre aldım. B M B marka. Genelde hepsinin mantığı aynı. Yani yedi filtre, sekiz filtre, altı filtre, on iki filtre falan diye çıkıyor. Onun da inceleme videosu var. Bu filtreler, filtrelerin başlıkları, takım şekilleri, sökümü, montajı yani birçok modelde aynı. Dolayısıyla bir tane güzel montaj videosu izlediğinizde evinizde kendiniz de kolayca kurabiliyorsunuz. Fiyatlar da makul seviyelerde. Yani sizin damacanayla dışarıdan su aldığınızdan daha ucuza geliyor. Ve gayet de kullanışlı bir ürün. Ben oldukça memnunum. Hiçbir şekilde evime damacana girmiyor. Ben de tabii bunu pandemiden önce aldım. Dışarıdan su söylediğimde getiriyorlar suyu. Kredi kartının şifresini gir. O post makinesine dokun. Su damacanası kamyonda sağa mı değdi, sola mı değdi, birisinin eline mi değdi, hasta mıydı? Bir sürü kafamda soru. Hiç gerek yok. Koymuşum oraya. Kendisi suyumu yirmi dört saat hazır arıtıyor ve gayet de güzel suyu var. Bu tarz ürünü de alabilirsiniz. Dışarıdan almış olduğunuz suya verdiğiniz paradan daha mantıklı. Çünkü parasını çıkarıyor gerçekten. Bakımı, filtrenin değişimi de gayet kolay. Bu da önemli. Son spor aletleri. Malumunuz dışarı çıkamıyoruz. Habire evde oturduğumuz için yemek ye, otur, onunla bununla kavga et, televizyon izle, internete gir, oyun oyna. Hepimiz tosun gibi olacağız böyle apap. Ne yapıyoruz? O zaman da beğenmediğimiz işte yağ yakıcı aletler, dumbbell setleri, koşu bantları, eliptik bisikletler, kürek çekme aleti, mekik sehpası. Bunlar şimdi değerlendi. Elinizde de varsa ne güzel. Benim mesela şöyle bir alet var. Masaj aleti diye geçiyor. Karın kaslarını çalıştırıcı. Bunu ben bazen takıyorum evde, kullanıyorum. Eskiden yüzüne bakmıyorum, duruyordu bir kenarda. Ama şimdi mecbur kullanmaya başladım. Evde dumbbell setlerim falan da var. Onları da kullanmaya başladım. Neden? Kilo alıp bu dönemi böyle geçirmek istemiyorum. Obezite hastaları da risk grubunda. Dikkat etmek lazım. Şimdi ben bu kadar video çekince adam ne kadar evhamlı adam ya. Toplum sağlığında düşünmemiz lazım.
Çıkamıyorsun yani. Ben şimdi altmış yaşında olsaydım çıkamayacaktım dışarı. Bunlar gereksiz mi olacaktı? Ekmeğimi ne yapacaktım? Zabıt arayıp, polis arayıp onlara mı söyleyeyim? Hayır, ben kendi kendime yetebilen bir insanım. Bunları da sizlerle paylaşıyorum, bilin. Ben diğer evhamlı insanlara da anlatıyorum bunu. Bence bu kadar şey evham değil. Özen, dikkat ve olayın ciddiyetini kavramak. Umarım video işinize yarar. Sizin de kendinizin aldığı önlemler varsa video altında yorum olarak paylaşabilirsiniz. Biz de severek okuruz onları ve kendi önlemlerimizi ekleyebiliriz. Böyle bir kaynaşma olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım da bu kadar. Hepinize sağlıklı, iyi, güzel ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.